Karayol'a sadece ricamız yollarımızı yapması. Biz taksiciyiz burada. Yani biz de vergimizi veriyoruz bu devlete. Yani böyle olması gerekmiyor ki. Vallahi bütün her gün halimiz budur. Her gün sanayilerden çıkmıyoruz. Dört yol olarak burası en işlek caddesi olarak Cengiz Topal Caddesi hep böyle. Yıllardır hep görüyorum, hep çamurdur, hep böyle kuytu köşelerde böyle kanallar açılmış. Yani yollarımız çok kötüdür. Ne olacağını bilmiyoruz. Yani bize bu yolları yapsalar iyi olur. İşlerini yapmıyorlar. Yani onlardan ricamız işlerini yapmaları ve bizi bu zulümden kurtarmaları. Ne yapalım? Kaderimizde bu varmış. Kimse çalışmıyor ki. Vallahi onlardan ricam işlerini yapsınlar, bize yolları yapsınlar. Başka bir şey istemiyoruz.
Yıllardır bu sorunu yaşıyoruz. Sürekli çamur, çukur, baharda, ilkbaharda çamurdan geçemiyoruz. Yazında tozdan duramıyoruz. Bir esnaf olarak çağrımızdır karayollarına. Bir an önce bir çözüm bulsunlar. Yollarımız evet hepsi çukur. Hepsi çukur. Çukurdan arabalar geçemiyor. Ve o çukurlarda su birikintileri oluyor. O da insanlar geçince insanları rahatsız ediyor. Sürekli burada bizi rahatsız ediyor. Dükkanlarımız kirleniyor. Yani 7/24 dükkanları temizliyoruz. Çamurdan, kirden geçinemiyoruz. Cengiz Topal Caddesi, en işlek caddesi. Yani Yüksekova'nın merkezi yeri burası. Gördüğünüz gibi şu anda bu halde. Bir an önce dediğimiz gibi çözüm bulunmasını istiyoruz.